Bakalım. Hmm. Güzel gibi. Güzel seviyeler. Korsan. Dın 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 dırın dın dırın dın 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 dırın dırın dın dırın dın dırın
Beni idare edebileceğinden emin misin? Bu işin sonu iyi olacak.
Ya çalıya gidelim ya. Sen mi kral? Gel gel. Oo bu gelmiyor ya. Sıkıntı ha. Böyle yapıyorlar ya, sinir olayım ya. Şuraya gelip pusacaktık. Gel dayı oğlu.
Sadece bir avuç çaylak.
Geçti artık. Ne yapalım? Sert darbeydi ya. Dur. Toplayamadık. Oo.
Yelkenler fora.
Yok. Benim hatam kanka. Benim suçum, adam gayet güzel oynadı. Ben beğendim. Dur, alışmaya çalışıyorum şu an.
Kendine fazla güven.
Bir tane indirdik.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Oo. Oğlum bu ne ya ilk elde? Oo, direkt şey mi gelir ya? Şuraya şey atmak lazım. Bu kadar şey geleceğini hiç düşünmedim ya. Viego. Viego mu lan? Ee, hızlı gelmez diye düşündüm ya. Sen gel ya.
Sorun değil.
Oğlum şeyin hiç sırası değil.
Tabana kuvvet.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Adam adam kurtarak diye şu set de gelmiyor geri zekalı mal. Ne yapıyorsunuz ya? Kes şunu ya.
Ben hep önce ateş ederim.
Ya kanka ama yani böyle olmaz. iki sıfır üç üç el aldı ya adam. Salak mısınız nesiniz ya? Ya mal gibi oynuyorlar ya.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Toparlayacağım ben böyle. Bak bak. İzlesin.
Tamam.
Şunun da var ya. Bu ne ya?
Bu işin sonu yok.
Adam sürekli vuruyor. Bak böyle durunca da bot geliyor. Şey geliyor. Ağzına sıçtı. Viego'su geliyor. Viego ne? Uzakta. İyi. Oyun mu oynuyor bunlara şeyden bakalım ya.
Yelkenler fora. Kendine fazla güven. Ne yaptığımı biliyorum. Namlularım alev alev.
Kanka. Siktir et ya.
Sorun değil.
Gözlerinde tehlike var.
Dur dur ben bir ufak bir iki tane kasıldı mı tamam.
Hoşuma gitti.
Hepsini de kışlayıp atacağım. Bunlar daha beni bilmiyor.
Tabana kuvvet.
Ha, tam şerefsizler ya. Buyur.
Beni idare edebileceğinden emin misin? Bu işin sonu iyi olacak.
Kanka Morgana ne yapıyorsun oğlum ya? Bunda bir ayarı yok ya. Ya bok yedik. Adam şeyi mükemmel kullanıyor ya. Buna da hızlı atmaması lazım oğlum. Çok hızlı at ya. Hilem var lan bunda. Çok hızlı at ya şeyini. Şu salak salak beyinsiz özürlü.
Ne yaptığımı biliyorum.
Senin Morgana'nın saçam. Gidin şuralara takılıyor. Yok bilmem ne diye. Saçma sapan. Tam saldırı atacağımız sırada. Üç olduk ya. Yakala onu. Bir beyinsiz işte ah. Ah ne oldu? Kaç kaç. Hani gerizekalı adam al. Şunu yakala ya. Yakala şunu.
Kendine fazla güvenme.
Al onu artık ya.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
La nasıl atıyorsunuz oğlum? Çok hızlı atıyor onu ya. Saçmalık ama.
Sorun değil.
Tabana kuvvet.
Eğer yakalarsam Morgana kışlarım bunu. Gidelim şuradan. Şunu bunu bir şey alalım.
Bu işin
Geleyim ya, geleyim ya. Senin kafana tüküreyim. Sen yine neyin derdindesin bilmiyorum ki. Salak yüzünden öldük ya. Oğlum.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Abi durun ki bir ışına takla. Adam altmış beş olmuş. Ağzınıza tüküreyim siz.
Yelkenler fora. Ah, ah.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Oğlum sen arkadakini tutacaksın. Arkadakini geri zekalı. Mal ya. Mal ya. Böyle bir salaklık olamaz ya. Kanka ya. Arkadakini tutmadan kill derdinde ya burada. Bırak bana buradakini.
Ne yaptığımı biliyorum.
Arkaya bak bir. Ya vallahi kanka ya, bunlar vallahi çıldırayım ya. Bu salaklarla uğraşmakla. Yani herkesin bir görevi var yani ya. Bunu bilmiyorsan oynama yani.
Gözlerinde tehlike var.
Saçmalık ya.
Hoşuma gitti.
Ya kışlayacağım da içine diyorlar ki nasıl kışlayak ya?
Av yoksa para yok.
Psikolojim bozdu ya. Sen geri zekalı mal. La bir tane durdur ya. Baştan güzel iki tane durdurdu. Ondan sonra bir tane tık yok ya.
Sorun değil.
Gel buraya gel.
Ben hep önce ateş ederim.
Tamam. Kendine fazla güvenme. Tabana kuvvet.
Kalk geri çık geri. Seni beyinsiz mal. Şunun götünü kurtarmak için çabalayayım ben burada. Çık ya. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Salak mıdır nedir ya? Ben hiç güvenmiyorum kanka yani buna.
Yelkenler fora.
Sıfır güvence ya.
Bu işin sonu iyi olacak.
Ben ağzınıza sıçayım size. Tamam mı? Morgana senin de ağzına tüküreyim. Kanka ne yapıyorsunuz ya? Gelin işte. Gelin alırız.
Sadece bir avuç çaylak. Gözlerinde tehlike var. Hoşuma
Ya kanka nasıl durduruyor abi? İmkansız ya.
Ne yaptığımı biliyorum.
Alamaya gidelim. Alacağım kardeşim. Alacağım şeyi burada.
Sorun değil.
Ya en son kışlayacağım. Beklesinler. Sinirlenmem boşuna da.
Kendine fazla güvenme.
Kanka çok şey ya. Ya senin var ya yapacağın. Seni beyinsiz ya.
Tabana kuvvet.
Lan. Sabahtan belli ya. Beni beklemen niye dalıyorsun, niye niye? Ya adam tek başına savaşıyor ya.
Yelkenler fora.
Gerizekalı yüzünden kaç kere öldük ya. Lan beyinsiz, az izle beni, izle ya. İz, izle şu haritadan yani. İzle beni ki öğren ya.
Bu işin sonu iyi olacak.
Sen var ya tam salaksın ya. Agresif oynuyorsa söylesin, agresif oynuyor. Oynadığı belli değil ya. Salak.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Agresif ya, agresif oynuyor. Ma. Bu adamlar iyi iyi. Nasıl agresif oynayacaksın? Şimdi salak. Mal.
Ne yaptığımı biliyorum.
Ah be, alamadık onu. Şunu indiresim geliyor de. Ya şu salak yüzünden. Ne yapayım ya? Saçma salak bir salak ya. Git öl lan.
Eğlence başlıyor.
Sinir etti beni la. Sabahtan beri saldırıyor ya. Sonunda tuttun. Ağzına sıçtım. O da yanlış yere tuttun.
Sorun değil.
Ben ağzına tüküreyim seni. Şunun götünü kurtaram diye var ya. Ulti atayım ya. Yani salak ya. Beynine sıçayım sen. Ne yapayım oğlum ya? Çılgın ya. Deli ya. Deli deli. Kill almak için var ya kafayı yiyor. Orada azaltmışım. Adam kulenin altına gidiyor ya. Ya bırak gelecek o eşek.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Kanka yani gerçekten bak duonuz çok önemli ya. Duoyla girin ya. Ben salağım ya. Ben duolar gitti yani bende. Yok yani. Gerçekten adamınızla girin. Vallahi bunlar olmuyor yani. Recep izli sen de vallahi oğlum sana öğreten bu oyunu ya.
Av yok.
Öğretem gel ya. Arkadaş bunlar salak ya.
Tabana
Ya bir vuracağım yarıya inecek ha canları. İhtimal yok yani ama bak bak salak salak. Senin de ağzına tükürem. Ha ne bok yiysen ye ya. Seninle uğraşamam ya. Öl lan öl. Köpek. Ya salak salak. Beyin yok. Vallahi beyin özürlü ya bu. Oğlum. Ya. Yeter kanka vallahi ben artık şey oldum ya. Buna mı uğraşacağım ya? Ortaya mı kayam ninem ya? Vallahi diyeyim ya. Adam agresif agresif gidiyor ya. Salak salak. Saçma salak.
Gözlerinde tehlike var.
Daha toplansak ben çok kill alırım ha.
Hoşuma gitti.
Vallahi diyeyim. Bu salaktan uzak dururum. Ya oyunun sonunda ben ne demek istediğimi anlayacaksınız ha. Göreceksiniz. Toplan Allah'ın beyinsizi. Gel.
Ne yaptığımı biliyorum.
Git öl. Bak gidip ölecek. Salak çünkü.
Bu işin sonu iyi olacak.
La verek ya. Vallahi ver. Vallahi verin. Yemin ederim verin ya. Verin ya vallahi diyeyim. Sinir et kanka, vallahi çıldıracağım ya. Alırım da sonuna kadar.